Telefona xwarê telefon. Bismillah.
Baba. O deprem neydi? Deprem yok mu?
Deprem çevi deprem.
Baba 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 buradayız.
Ne oldu?
Sallanıyor. Allah'ım sen yardımcı ol ya Rabbim. Sallanıyor.
Hala sallanıyoruz.
Sallanıyoruz.
Devam ediyor. Devam ediyor.
Sallanıyoruz, sallanıyoruz.
Sakin olun.
Sallanıyor şu anda hala. Sallanıyor.
Devam ediyor. Devam ediyor.
Devam ediyor şu anda.
Ne oldu?
Oo, bayağı oldu.
Deprem oldu. Ben hissettim de ben dedim acaba bir yer mi oynadı?
Deprem mi oldu?
Evet.
Ne oldu kızım?
Babam nerede?
Sayın veliler sakin olun. Sayın velilerimiz sakin olun. Sayın velilerimiz sakin olun.
Evet.
Sayın velilerimiz sakin olun. Binadan uzaklaşın. Binadan uzaklaşın. Sayın velilerimiz binadan uzaklaşın. Tamam, sakin olun. Sakin.
Bayağı bir vurdu ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.